Bir kar yağar ince ince, Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice. Komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, Bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando, Hey paraşütçü komando.
Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesin çığlık çığlık duyulur, belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme anne.
Hakkari dağlarında pusu kurmuşlar, kardeşim Mehmet'imi vurmuşlar. Analar durmaz, gözleri ağlar. Yeter lan artık Allahsızlar, vatan sağ olsun diyor be babalar. on dokuz Ekim'de saldırı yaptılar, Mehmetçiğe pusu kurdular. Beni de alın lan Mehmet'imin yanına, şehit olayım ben vatanımın uğruna. Al bayrağı sarılı tabutum olsun, bayrağım için can feda olsun. Kökünüzü kazırız, biraz adam olun. Bayrak dediğiniz kefeniniz olsun. Hadi lan hadi beni de vurun. Bu vatan bizim, sizin olamaz. P K K'lı piçler bizi yıldıramaz. Ağlama ana sen, sil gözyaşını, oğlun ayakta kaldır başını. on dokuz Ekim'de Türkiye ağladı, sen bari yapma. Kıyamam ben sana, şehit oldum ben vatanımın uğruna. Yazdığım mektup son sözü sana.
Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesin çığlık çığlık duyulur, belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme anne.
yirmi dört can daha gitti. yirmi dört ananın ocağına ateş düştü. Gözlerden yaşlar aktı. Sel gibi adeta. Olsun atam olsun. Bu ülke için yirmi dört can değil, yirmi beş bin can feda olsun. Bir tane ölürüz, bin tane doğarız. Bizi Çanakkale'de o kadar kişi geçemedi. Üç beş tane çapulcu mu geçecek? Bizimkine şehit derler, Mehmet derler. Sizinkine ise leş. Masa örtüsü mü almışsınız elinize bayrak diye? Ağzınızda bir şarkı, saçma sapan sözlerle. Duy ulan Apo, duy! Ne mutlu Türk'üm diyene.
Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesin çığlık
iki bin on bir Beyşehir Stayla, ben Darbe ve ben Selocan. Bu şarkı bizden Hakkari'deki yirmi dört şehidimize gitsin.
duyulur, belki yavrum tabuta koyulur.
Rap bizde marka baba. Vatan sana canım feda.
Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesin çığlık çığlık duyulur, belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme anne.